Koç o noktada bizi bekliyor ve Samandıra'da da Esat Öztürk var ama önce stada çevirelim kameralarımızı. Doruk Tecimer karşımızda. Doruk, kolaylıklar diliyorum ve Fenerbahçe'ye dair gelişmeleri senden dinleyelim.
Setenay Cankat, teşekkürler size ve konuklarınıza iyi yayınlar diliyorum. E, tabii ki derbi ateşi hafta boyunca yandı. Artık mücadelede çok az bir süre kaldı. Biz de heyecanı T R T Spor izleyicilerine Chobani Stadyumu'ndan aktarmaya devam ediyoruz. Fenerbahçe Lig'de namağlup devam ediyor. dokuz galibiyet, dört beraberlik. Son olarak da Avrupa Ligi'nde bir maça çıktı Sarı Lacivertler. Ferencvaros'la berabere kaldı. Burada e, kritik nokta aslında şu. üç eksiği vardı Fenerbahçe'nin. E, Oosterwolde, İsmail Yüksek ve Fred. Bu üç ismin yokluğunu aslında biraz olsun hissetti. Özellikle orta sahada e, Ferencvaros'un zaman zaman rakibine üstünlük kurduğu e, dakikalar yaşandı ama şu anda bu oyuncuların da kadroda olmasıyla birlikte e, Fenerbahçe orta sahası ideal on birine dönüyor diyebiliriz. Sarı lacivertlerde iki eksik futbolcu var bu akşam. Dev derbini yamayacaklar. Szymański ve Çağlar Söyüncü. Her iki futbolcu da geçtiğimiz haftalarda milli takımlarda yaşadıkları sakatlıkları sebebiyle bugün derbide olmayacaklar. Tedavilerine devam edildiğini söyleyebilirim. Fenerbahçe'nin muhtemel rakibi, e, muhtemel on biri şu şekilde: kalede Ederson'un oynamasını bekliyoruz. Savunmada sağ tarafta Semedo, sol tarafta Levent Mercan ama orada Archie Brown'un da e, oynama ihtimalinin olduğunu hatırlatalım. Stoper hattında Skriniar, Oosterwolde, orta sahada Alvarez, İsmail, Asensio. Son haftalarda Fenerbahçe'nin biraz önce söylediğim gibi ideal orta sahasının bu akşam da sahada olmasını bekliyoruz. Ee, hücumun sağ kanadında Nene, solda Kerem ve ileride Yusuf En-Nesyri. E, muhtemel e, olarak e, Fenerbahçe'de öngördüğümüz kadro bu ama Jhon Duran da e, bugün Domenico Tedesco'nun şans vermesi halinde e, forma giyebilir. Onun da altını çizelim. Hafta boyunca e, derbi hazırlıkları vardı Fenerbahçe'de aslında. Efsane futbolcular davet edildi İstanbul'a ve dün gerçekleştirilen organizasyonda ilk önce maratonda bulunan Fenerium'da e, imza dağıttılar taraftarlara. E, hem Türk futbolcular vardı bu isimler içinde, Tuncay Şanlı gibi, Gökhan Gönül gibi, e, Bülent Uygun, Ser, Serkan Balcı gibi, hem de yabancı isimler, taraftarın çok sevdiği isimler Diego Lugano, Stephen Appiah gibi isimler de İstanbul'a geldi. Bugün maçı izleyecekler. Akşam saatlerinde de e, basın toplantısında bir araya geldi bu isimler ve e, güzel de görüntüler oldu. E, şunu da belirtelim. Saadettin Saran ve yönetimi e, futbolcularıyla da özel olarak ilgilendi bu hafta. E, bugün e, tabii ki Samandıra Can Bartu tesislerinde bulunan e, Esat Öztürk arkadaşımız daha detaylı anlatacaktır ama bugün yönetim tarafından bir ziyaret olmayacak Samandıra'ya. E, Chobani Stadyumunda maçtan önce yönetim futbolcularla son bir kez e, bir araya gelecek. Onun da altını çizelim. Vermek istediğim bir detay daha var. E, bir önceki başkan Sayın Ali Koç bugün e, derbiyi stadyumdan izleyecek. Eğer son dakika programında bir değişiklik olmazsa Ali Koç da Chobani Stadyumunda Derbiyi takip edecek yönetimin davetlisi olarak bunun da altını çizmek istiyorum. Saatler yirmiyi gösterdiğinde mücadele başlayacak. Gün boyu Chobani Stadyumu'ndan son detaylar T R T Spor izleyicileriyle olacak diyerek ben sözü yeniden size bırakıyorum.
Teşekkür ediyoruz. Stadyumda atmosferi de aslına bakarsanız canlı görüntüler eşliğinde sizlerle paylaşmış olduk. Doruk Tecimer konuşurken Fenerbahçe'ye dair bilgileri verirken. Şimdi kameralarımızı Kemerburgaz'a çevirelim. O noktada da bizi Cankat Koç bekliyor. Cankat, kolaylıklar diliyorum. Tabii ki Galatasaray'a dair son bilgileri bizlerle paylaşacaksın ama merak edilen üç oyuncu var. Maç günü belli olacağı bilgisini sadece biliyoruz. Bu üç oyuncuyla ilgili gelişmeleri öncelikli olarak senden dinleyelim.
Setenay Cankat, size ve konuklarınıza iyi yayınlar diliyorum. İzleyenlerimize de mutlu bir gün dileyelim. Sizin de belirttiğiniz gibi dev derbi öncesinde Galatasaray'ın kalbinin attığı Kemerburgaz Metin Oktay tesislerindeyiz ve kameraman arkadaşım Taşkın Taşkıran'la birlikte Galatasaray'a dair notları aktardığımız yayınlarımıza başladık. Tesislerden tabii en çok merak edilen konu Galatasaray'daki eksik futbolcuların durumu veya sakatlıktan dönecek oyuncuların durumu ve tabii ki bunun ışığında oluşacak muhtemel on bir. Bununla başlayabiliriz. Sonrasında biraz daha Galatasaray'ın derbi performansı, lig performansı ve yönetim ziyaretiyle alakalı da detayları aktaralım. Tabii ki e, Victor Osimhen, Mario Lemina ve Yunus Akgün e, sakatlıklarını artık atlattılar. Özellikle de Yunus Akgün'e bir parantez açalım. Her ne kadar e, bu derbide aslında geniş kadroda olması beklenmese de Yunus Akgün hafta boyunca özellikle de teknik direktör Okan Buruk'la yaptığı konuşmalarda derbinin kadrosunda olmayı istediğini belirtti. Süre bulmasa bile e, maç öncesinde takım arkadaşlarıyla ısınmaya çıkmak istediğini, yedek kulübesinde takım arkadaşlarıyla olmak istediğini belirtti. Bu detayı verebiliriz. Bu yüzden de geniş kadroda olmasını bekliyoruz ki Victor Osimhen ve Mario Lemina da sakatlıklarını yeni atlatan isimlerdi ki her iki isim de dev derbi düşünülerek hafta içerisindeki Saint-Gilloise Şampiyonlar Ligi maçının geniş kadrosunda yer almıyorlardı ama bugünkü de, derbi öncesinde e, Kemerburgaz'dan çıkacak takım kafilesinde olmasını bekliyoruz ki birazdan aktaracağımız muhtemel on birde de her iki isme de yer verdik. Tabii e, maç günü belli olacak bazı isimler var. E, Berkan Kutlu, Kaan Ayhan gibi isimler. Ayrıca İsmail Jakobs. Ee, İsmail Jakobs'un durumunun biraz daha ciddi olduğunu söyleyebiliriz. Geniş kadroda e, beklemiyoruz ama tabii ki bir ihtimal e, yedek kulübesinde olma ihtimali var. Berkan Kutlu ve Kaan Ayhan için şans biraz daha yüksek ama bu saat itibariyle hala daha bu üç ismin kesin olarak kadroda olup olmayacağının e, bilgisini veremiyoruz. E, bunun da detayını izleyenlerimize aktaralım ama kadroda kesin olarak olmayacak isimlere de geçelim muhtemel on birden önce. Wilfred Singo ve Yusuf Demir sakatlığı nedeniyle, Roland Sallai ise son lig maçında kırmızı kart gördüğü için cezası nedeniyle forma giyemeyecek. Ayrıca Metehan Baltacı ve Eren Elmalı'nın da e, men cezaları sürüyor. Peki bu eksikler ve kadroya dahil olan isimler ışığında Galatasaray'ın sahaya çıkmasını beklediğimiz on bir nasıl, hemen bunu aktaralım. Kalede Uğurcan Çakır'ı görmeyi bekliyoruz. Defans dörtlüsünün sağında Davinson, solunda Kazımcan Karataş. Stoper ikilisine Arda ve e, Abdülkerim Bardakçı, orta sahada e, Lemina Torreira önlerinde e, İlkay, ileri üçlünün sağında Sane, solunda Barış Alper Yılmaz ve santrafor'daysa sakatlığını atlatan Victor Osimhen'i görmeyi bekliyoruz. Tabii ki sakatlıktan yeni dönen İlkay Gündoğan, Victor Osimhen ve Mario Lemina yüzde yüzleriyle hazır değil. Belki bir derbi mücadelesi olmasa ve bu oyuncular yine tedbir amaçlı oynatılmayabilirlerdi ama derbi özel olarak hazırlandıklarını söyleyelim ki özellikle de Victor Osimhen son iki üç antrenmanda da yer aldı. Dün e, taktik idmanda, son taktik idmanda da takımla birlikte çalıştı diyebiliriz. E, muhtemel on bir ve eksikler e, tamamlandıktan sonra da biraz takım içerisindeki havaya göz atalım. Tabii son olarak Saint Gilloise mağlubiyeti var. Ayrıca Galatasaray son dış saha maçında da e, Kocaelispor'a mağlup olmuştu ki son iç saha, son lig maçı da Gençler Birliği biraz gitgelli bir karşılaşmaydı. Biraz e, oyun olarak skor üretmede zorlu bir süreç yaşıyor ama derbiye özellikle de takım kaptanlarının hafta boyunca takımı motive ettiğinin altını çizelim. Mauro Icardi, Abdülkerim Bardakçı gibi isimlerin e, motivasyonun oldukça yüksek olduğunu ve derbiye puan ya da puanlar amacıyla gideceğinin altını çizelim. Bu tesisten saat on yedi otuz on sekiz civarında çıkış yaparak Kadıköy'de puan ya da puanlar için yola çıkacağının altını çizelim. Tabii ki Galatasaray'da yönetim bazında da bir bilgi verelim. Başkan Dursun Özbek bir uğur getirmediğini düşündüğü için derbilerde genellikle statta yer almadığı için bu karşılaşmada davete gitmeyecek ama bütün yönetim kurulunun Chobani Stadyumunda yer alacağının altını çizelim. Yani Başkan Dursun Özbek hariç Galatasaray yönetimi tam kadro olarak Fenerbahçe derbisini yerinden takip edecek. Az önce de belirttiğim gibi saat on yedi on sekiz civarında tesisten çıkmasını bekliyoruz sarı kırmızılı takımın ve son yıllardaki derbi istatistiğinde sürdürmek istiyor. Özellikle de son sekiz maçta dört galibiyet, üç beraberlik alırken sadece bir kez yenildi Galatasaray ve bu olumlu derbi istatistiğini Kadıköy'de yine sürdürmek istiyor. Biz e, gelişmeler oldukça Kemerburgaz'dan bağlantılarımızı sürdüreceğiz. Eğer bir soru yoksa sözü tekrar stüdyoya bırakalım.
Teşekkür ediyoruz Cankat Koç'a da ve de şimdi Samandıra'ya çevirelim kameralarımızı. O noktada da T R T Spor ekibinden Esat Öztürk bizlerle buluşacak, bizleri bekliyor. Sözü hemen Esat'a bırakıyorum.
Teşekkürler Samandıra Can Bartu tesislerinden mutlu günler, iyi yayınlar dileyelim. Samandıra'da da hava yavaş yavaş derbiye hazırlanıyor diyebiliriz. Fenerbahçeli taraftarlar az da olsa, tabii saatin de erken olması nedeniyle az da olsa buraya gelmeye Başladılar. E, ara ara buradan geçen Fenerbahçeli taraftarlar, araçlarıyla geçen Fenerbahçeli taraftarlar da kornalarıyla desteklerini gösteriyorlar e, Fenerbahçe'de Samandıra Can Bartusu tesislerinde. Sarı lacivertli camia, teknik heyet, takım, yönetim e, hafta boyunca elbette derbiye hazırlandı. Derbinin önemini vurgulamak için, e, birlikteliği arttırabilmek için çeşitli etkinlikler yapıldı. E, Doruk'un da az önce çeşitli etkinlikler yapıldı. Ee, Doruk'un da az önce söylediği gibi efsane futbolcular İstanbul'a geldiler. Bunun yanı sıra Fenerbahçe yönetimi e, derbiyle ilgili yüklü miktarda bir de prim e, açıklamayı da e, açıklamaya hazırlanıyor. Derbi karşılaşmasının kazanılması e, adına e, bir prim e, verileceği konusunda da e, Doruk'un da aslında verdiği bir bilgi diyebiliriz. Dediğim gibi yönetim bu, e, hafta boyunca burada takımla ilgilendi. Bugün herhangi bir ziyaret olmadı. Ee, Sayın Başkan Saadettin Saran maç öncesinde e, Çobani Stadyumunda takımla bir konuşma yapacak, motivasyon konuşması. Onun dışında e, bir e, görüşme bugün olmadı. Fenerium kampanyası yapıldı ve e, bu hafta boyu söylediğim gibi çeşitli etkinlikler yapılmıştı. Bunlardan biri de Fenerium kampanyası. Fenerium kampanyasında da yaklaşık yüz elli milyon lira gelir elde edildi. E, elbette Fenerbahçe camiası e, derbinin derbide gelecek bir galibiyet için e, dediğim gibi hafta boyu çalışmalarını sürdürdü. Taraftarlar da elbette boş durmadılar. Onlar da e, dört tarafta, dört tribünde de yer alacak bir koreografi hazırlığı yaptılar. İki hafta boyunca buna çalıştılar. Bugün derbide saat yirmide bizler hep birlikte bu koreografiyi göreceğiz. Takım sabah saatlerinde burada toplandı. Ardından kahvaltının ardından bir toplantı, maç toplantısı yapıldı ve saat on sekiz gibi de takımın buradan ayrılmasını bekliyoruz diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.